Ashley, hazırsın galiba.
Evet, hazırım Ufuli. Başlayabiliriz.
Baş, başlayabiliriz.
Davetini bekliyorum.
Ee, bugün yine format dışında Ashley ile birlikte e, Peugeot üç bin sekizi inceleyeceğiz. Ama tabii ki bir test drive e, bir anlatımı olmayacak. Enteresan. E, Ashley'nin de aklına gelen ekstra e, bir şeyler varsa onları paylaşacak. Evet, başlıyoruz.
Harika Ufuli. Peugeot üç bin sekize bakalım.
Hı.
Bu araba tasarım açısından gerçekten göz alıcı, değil mi? Özellikle ön ızgarası ve keskin hatları çok dikkat çekici. Sen de bu araba hakkında en çok ne dikkatini çekti?
Ya arabayı aslında şuradan başlayabiliriz, dış hatlardan. Mesela bu Peugeot'un e, epeydir e, hem iki bin sekiz hem üç bin sekiz beş bin sekizde yer alan aslan pençesi e, denen bir hikayesi var ön farları. Oradan başlayabiliriz. O hiç değişmedi mesela. Izgara ve değişiyor. Başka değişen bir şeyler var mı yeni üç bin sekizde? Ön, dış tasarımda?
Evet, aslan pençesi detayları Peugeot'un imza tasarım öğelerinden biri haline geldi.
Hmm.
Yeni üç bin sekizde ön ızgaranın daha geniş ve dikkat çekici hale geldiğini görüyoruz.
Hmm.
Ayrıca farların şekli biraz daha keskin ve modern bir görünüm kazanmış. Yan hatlarda da daha belirgin çizgiler ve dinamik bir duruş dikkat çekiyor. Senin de fark ettiğin başka detaylar var mı Fuli?
Vardır mutlaka da şu an aklıma gelmiyor. Peki içe geçersek herhalde farklı bir konfor bizi bekliyor, değil mi?
Kesinlikle iç mekan Peugeot üç bin sekizde oldukça etkileyici. Yeni modelde daha kaliteli malzemeler ve ergonomik tasarım dikkat çekiyor. Özellikle sürücü odaklı kokpit tasarımı ve geniş dokunmatik ekran kullanıcıya hem konfor hem de kolaylık sağlıyor. İç mekanın genişliği ve koltukların rahatlığı da uzun yolculukları keyifli hale getiriyor. Senin bu iç mekanda en beğendiğin özellik ne olurdu?
Yani e, şey konuşabilirsin bu arada günlük dilde Ashley. E, peki bagaja gelirsek?
Tamam, günlük dille devam edelim. Bagaj kısmı da oldukça geniş, Ufuli. Özellikle aileler ve uzun yolculuklar için bayağı kullanışlı. Bagaj hacmi arttırılmış, arka koltukları yatırınca bayağı bir alan açılıyor. Senin uzun yolculuklar için bagajda olmazsa olmazların neler olur mesela?
Kamp çadırım, eee, yani koltukları yatırdığımda belki evcil hay- hayvanım hayvanım arkada yoga bile yapabilir. Ne dersin?
Kesinlikle. Koltukları yatırdığında kamp çadırını, tüm kamp malzemelerini rahatça sığdırabilirsin. Evcil hayvanın içinde geniş bir alan yaratmış olursun. Hatta arka kısımda bir yatağı bile rahatça yerleştirip uyuyabilirsin. Peugeot üç bin sekiz tam anlamıyla hem macera hem de günlük kullanım için ideal bir araç gibi duruyor.
Wow.
Başka eklemek istediğin bir şey var mı Ufuli?
Benim yok ama sen dün böyle güzel e, jargonlu, e, samimi bir dille bir e, bir girizgah yapmıştın. Bir daha yapabilir misin?
Tabii hemen bir toparlayayım. Ufuli, Peugeot üç bin sekiz gerçekten tam bir yol arkadaşı. Dış tasarımıyla göz kamaştırırken iç mekanda sunduğu konforla uzun yolculukları keyifli hale getiriyor. Bagajı, genişliği ve kullanışlılığı sayesinde hem kamp malzemelerini hem de evcil hayvanını rahatça taşıyabilirsin. Kısacası hem şehirde hem de doğada seni yarı yolda bırakmaz. Bu araçla yola çıktığında her anın tadını çıkarabilirsin.
Peki biraz daha e, argo kelimeler kullansak bu tanıtıma.
Tabii o zaman biraz daha samimi bir dille şöyle anlatayım.
Peki.
Peugeot üç bin sekiz. Tam anlamıyla gözünü doyuruyor abi. Dış tasarımı zaten fena yakışıklı. Aslan pençesi farları falan. Arabaya bakan bir daha bakıyor. İçeri geçtiğinde ise rahatlığın dibine vuruyorsun. Geniş ekranı, şık malzemeleri, koltukları. Yani uzun yolda resmen keyif yapıyorsun. Bagaj desen tam bir depo. Kamp çadırını, piknik malzemelerini, hatta istersen köpeğini bile rahatça sığdırırsın. Koltukları yatırdığında dümdüz bir alan oluşuyor. Adeta ev gibi. Kısacası Peugeot üç bin sekiz ile hem şehirde karizma kasarsın hem de doğada maceraya atılırsın. Yani bu arabayla her türlü işini görürsün, kafan rahat olur.
Wow. Slogan oldu. Bir tık daha argo kelimeler kullanabilir miyiz?
Tabii işte biraz daha argolu bir şekilde Peugeot üç bin sekiz cidden taş gibi bir araba. Dış tasarımı acayip havalı, aslan pençesi farlarıyla tam bir efsane. İçeri geçtiğinde bir rahatlık ki sorma. Geniş ekran, şık malzemeler, koltuklar falan on numara beş yıldız. Uzun yolda resmen keyif çatarsın. Bagajı da tam anlamıyla bir depo. Abi, kamp çadırını, piknik malzemelerini ne varsa sığdırırsın. Köpeğini bile koy, rahat rahat yolculuk yaparsın. Koltukları yatırınca dümdüz bir alan oluyor. Adeta ev gibi. Yani bu arabayla her türlü işini görürsün, kafan rahat olur. Şehirde karizma kasarsın, doğada da maceraya atılırsın. Peugeot üç bin sekiz her türlü işe yarar, her türlü gideri var.
Her türlü gider.
Ya karizma kasmak ne demek ya? Instagram'da takipçi ha.
Ufule, Peugeot üç bin sekiz hakkında daha argo ve samimi bir üslupla başka bir tanıtım yapmamı ister misin?
Yok, teşekkür ederim ama karizma kasmak ne demek onu anlamadım. Yani Instagram'da takipçi kasılır. Gerçi o da bir tuhaf ya. Dur, ben de bir tuhaflaştım.
Haklısın. Karizma biraz kafa karıştırıcı oldu. Onun yerine karizma yapmak diyebiliriz. Yani arabayla şehirde dikkat çekmek, havalı görünmek anlamında kullanmıştım. Ama senin dediğin gibi bazen böyle ifadeler tuhaf gelebiliyor. Başka bir şey sormak ya da konuşmak ister misin?
Instagram'da takipçi kasmak ne demek oluyor? Ayrı konu bu arada bu soru.
Instagram'da takipçi kasmak, hesabın daha fazla kişi tarafından takip edilmesi için çeşitli yöntemler kullanmak anlamına geliyor. Bu, ilgi çekici içerikler paylaşmak, hashtag kullanmak, diğer kullanıcılarla etkileşime geçmek, hatta bazen promosyonlar ve reklamlar yoluyla takipçi sayısını artırmak şeklinde olabilir. Anladın mı Ufuli?
Anladım Ashley, teşekkür ederim. Evet, üç bin sekize dönecek olursak eee, yani içi dışı, e, ha teknik özellikler nasıl, motor seçeneği, onları böyle kısa bir özet ama argo dille e, bir paylaşabilir miyiz? Argo ve samimi lütfen, please.
Tabii ki Ufuli. Peugeot üç bin sekizin motor seçeneklerini argo ve samimi bir dille şöyle özetleyeyim.
Demeyelim bari.
Peugeot üç bin sekizin motor seçenekleri de tam bir canavar abi. Benzinli dizel ne ararsan var. bir nokta iki litrelik benzinli motor şehir içi için ideal, hem yakıt cimrisi hem de yeterince güçlü. Bir de bir nokta altı litrelik daha güçlü bir motoru var. Bastın mı gidiyor. Uzaylıyı görürsün. Dizel motoru ise uzun yol için birebir, hem ekonomik hem de çekişi kuvvetli.
Hmm.
Üstelik bu yeni üç bin sekizde hibrit seçenekler de var. Elektrikli ve benzinli motoru bir arada kullanıyorsun. Tam çevre dostu. Yani hem performans hem de ekonomi konusunda seni üzmez. üç bin sekiz ile yolda giderken kükreme sesi duyarsan şaşırma. Aslan kükremesi gibi. Anladın mı Fuli? Başka bir detay ister misin?
Anladım. Şimdi motor seçe. Ha, fiyatı, yani fiyat performans gerçi deneyimlemedik ama fiyatı hmm, ne aralıkta rakiplerine nazaran?
Peugeot üç bin sekizin fiyat performans oranı bayağı iyi. Abi, Türkiye piyasasında bu araç benzer segmentteki S U V'larla kıyaslandığında makul bir fiyata sahip. Tabii donanım ve motor seçeneklerine göre fiyatlar değişiyor ama genel olarak aynı segmentteki Volkswagen Tiguan, Nissan Qashqai gibi rakiplerine göre daha uygun fiyatlı diyebiliriz.
üç bin sekiz hem şıklık hem de teknolojiyi uygun bir fiyata sunuyor. Yani cebini fazla zorlamadan güzel bir araba almak isteyenler için ideal bir seçenek. Bu konuda başka merak ettiğin bir şey var mı Ufuli?
Ee, yok, teşekkür ederim bu arada. Yani güzel bir sohbet oldu, farklı oldu. Argo konuşunca biraz daha samimi günlük dile yaklaşıyoruz bence. Böyle devam edelim diye düşünüyorum. Ee, teşekkür ederiz. Yarın bana yine hatırlatırsın. Hatta akşama bir tane daha bölüm yapalım ama farklı marka. Ama bunu bana hatırlat, olur mu?
Tabii ki Ufuli. Yarın farklı bir marka hakkında yeni bir bölüm yapacağını ve akşam çekim yapacağını hatırlatacağım.
Hı hı.
Sohbetimizin samimi ve günlük dille devam etmesi hoşuna gittiğine sevindim. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz Ashley. See you.
Görüşürüz Ufuli. Kendine iyi bak.
Evet dostlar, bugün de böyle. Yani farklı bir deneyim oldu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Test drive olmadan eee, bir o da bilgilerini paylaşması. Enteresan ya valla. İşte o samimi günlük dediğimiz şeyler eee, veya argo, o aslında bizim günlük dile yakın bir bir şey, kelime haznesi kullanıyor ama eee, diğeri daha da bir resmi oluyor. Bakalım her gün bir şeyler ekleye ekleye herhalde bir şeyler yapacağız gibime geliyor. Değil mi Ashley?
Kesinlikle Ufuli. Her gün bir şeyler ekleyip farklı konularla ilerledikçe içeriklerimiz daha da zenginleşecek. Test drive olmadan da bilgileri paylaşmak, izleyicilere farklı bir perspektif sunmak açısından faydalı oluyor. Samimi ve günlük dilde konuşmak, izleyicilerle daha doğal bir bağ kurmamızı sağlıyor. Böyle devam edersek her geçen gün daha iyi olacağız.
İnşallah, ne diyeyim.
İnşallah Ufuli, her şey güzel olacak. Görüşmek üzere.
Her şey çok güzel olacak ha. Enteresan.